Evet arkadaşlar, yeni bir uygulamada tekrar beraberiz. En son kaldığımız noktada devam ediyoruz arkadaşlar uygulamamıza. En son uygulamamızı çalıştıralım. Burada biz checkbox'ları üzerine çalışıyoruz ve picture box üzerine çalışıyoruz. Mesela kedi checkbox'ını seçtiğimiz zaman karşımıza bir kedi geliyor. Veya köpek checkbox'ını çektiğimiz zaman karşımıza bir köpek geliyor. Bu şekilde hangisini seçersek bu görüntüye ulaşabiliyoruz. Burada hem amacımız checkbox'lar üzerinde uygulama yapmak hem de picture box nesnesini eğlenceli bir şekilde size göstermek amacındayız. Burada bir mantık hatası var arkadaşlar. Örneğin kediyi iptal ettiğim zaman sadece tek köpek kaldı fakat bilgisayar hala bize kedi resmi gösteriyor. Veya köpeği iptal ediyorum. Tam tersi, bu sefer köpek resmi geliyor. Buradaki çalışan sistem şu anda mantığını kavramak gerekirse tıkladığımız zaman gelecek ekrana, tıkladığımız zaman gelecek. Yani hangisine tıklarsak o nesne aktif oluyor. Bizim seçip seçmememiz burada ilgilenilmiyor. Bu noktada eğer biz desek ki kediyi seçtiğim zaman kedi veya köpeği seçtiğim zaman köpek gelsin ama checkbox'ların burada nasıl seçildiği denetlensin. Örneğin kedi ve köpeği aynı anda seçtiğim zaman bir kedi köpek resmi, yani kedi ve köpeğin yan yana bulunduğu bir resmin seçilmesini istiyoruz. Bu şekilde programımızı, projemizi genişletmek istiyoruz diye düşündüğümüzde nasıl bir yöntem izleyeceğimize bakalım arkadaşlar. Örneğin burada kedi checkbox'ını çift tıklıyoruz. Kedi checkbox'ını seçildiği zaman, yani check işlemi değiştiği zaman, bakın buradaki checked changes ifadesini Türkçeleştirirsek seçim işlemi, checked işlemi seçimdi, değişirse, yani seçerseniz veya seçmezseniz. Ama burada bizim için önemli olan kullanıcı seçmiş mi seçmemiş mi diye düşünüyoruz ve bu noktada bir kontrol mekanizması kurmamız gerekiyor. Hemen yapmak istediğimiz sistemi şöyle kuralım arkadaşlar. Eğer diyoruz parantez içerisinde kedi check nokta checked. Checked ifadesi arkadaşlar, checked ifadesi seçilmiş ise anlamına geliyor. Eşit eşittir diyoruz. Eğer az önce gördüğümüz noktaya tekrar dönelim. Eğer buradaki kullanıcı kediyi seçmiş ise, işaretlemiş ise diyoruz. Ne yapacağız bu durumda? Eğer kedi işaretlenmiş ise, yani bunu true diyoruz. Burada true ve false diye iki tane kavramımız var arkadaşlar. True kavramı, birinci gördüğünüz true kavramı doğru demek. False kavramı ise yanlış demek. False yazılıyor, false diye okuyoruz. Yanlış anlamına geliyor. O zaman true ifadesi kedi işaretlenmiş midir sorusunu bize cevap vermiş oluyor. True'yu tekrar yerleştiriyoruz. Eğer diyorum kedi işaretlenmiş ise bir enter'a basıyoruz ve süslü parantezimizi açarak eğer şartının içerisini dolduruyoruz arkadaşlar. Burada parantezleri de karıştırmamak için alışkanlık olsun arkadaşlar. Parantez açmayı verdiğiniz Hemen sonra parantez kapamayı da vermenizi size tavsiye ediyorum. Parantez aç kapat yaptım ve bunun içerisinde diyorum ki eğer kedi seçilmiş ise, seçilmemiş ise arkadaşlar bu durumda ne yapacağız? Örneğin burada köpek seçilmiş olabilir veya köpek seçilmemiş olabilir. Kedi seçilmediyse burada ne yapmamız gerektiğine karar vermemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kedi seçilmemiş ise bu durumda, yani else durumunda, else değilse diyoruz, hayvan resminin içini boşaltmamız gerekiyor. Hayvan resmini şu şekilde nokta image, image burada görüntü demek. Hayvan picture nesnesinin içindeki görüntü olmasın. Yokluk kavramı İngilizce'de arkadaşlar null ifadesi de kullanılıyor. Null ifadesi arkadaşlar yokluk anlamına geliyor. Ne yaptık? Şu son yaptığımız işlemlerle hemen şöyle bir bakalım. Else hayvan picture image eşittir null ifadesini tekrar yorumlamak gerekirse bakalım. Eğer kediyi işaretlemişse kullanıcı, işaret değişmişse bakıyor. Eğer diyor işaret doğruysa diyor, kedi işaretlenmiş ise diyor, o zaman kedi resmi getir diyor. Değilse bu durumda kedi resmini kaldırması için null emrini gönderiyoruz. Çalıştırıyorum. Kediyi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın kedi geldi. Kediyi iptal ediyorum ve kedi resmi kayboldu. İşte burada arkadaşlar önemli olan kedinin seçilip seçilmeyeceği. Buna dikkat ediyoruz. Aynı özelliği köpek için de gerçekleştirelim. Arkadaşlar hemen eğer diyoruz. Köpek check'ini kontrol ediyoruz. Köpek check checked ise diyoruz. Eşittir. Tabii çift eşittir kullanacağız. Eğerlerde arkadaşlar çift eşittir kullanıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Süslü parantezi açıyorum. Hemen aksatmadan kapatıyorum. Ve daha sonra da eğer köpek seçilmişse köpeği getir. Değilse diyoruz. Bu durumda hayvan resmini, image'ini, hayvanı gene kaptırdık. Hayvan nokta image, image alalım. Eşittir diyoruz. Null. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman programımızı görüyoruz. Kediyi seçtim, geldi. İptal ettim, gitti. Köpeği seçtim, geldi. Biraz daha yukarı getireyim. Köpeği iptal ettim, kayboldu. Bu şekilde arkadaşlar uygulamamızı gerçekleştirmiş olduk. Buradaki bir sıkıntımız hem kediyi hem de köpeği aynı anda seçmeniz durumunda bilgisayarımızın kedi ve köpek kavramlarını bir arada getirmesini isteyeceğiz. Gelecek uygulamalarımızda bununla ilgili örneklerimizi de yapacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.